Galatasaray, Berke hayırlı olsun, kaleci Berke Galatasaray'a Berke.
Kesin.
Berke hayırlı olsun. Evet.
Sinan Engin iki nokta üst üste Berke Galatasaray'a hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Büyük Galatasaraylı Murat Özkaya biliyorsun o yani Eyüpspor takımını komple verebilir Galatasaray istiyor diye. <laughs> Verebilir yani. Onun için varsa yoksa.
Arkadaşlar her
İstemiyorsa istemiyordur artık bu saatten sonra.
Abi şunu söyleyeyim. Galatasaray Lemina ile yakından ilgileniyor. Zaten Lemina yani ke- gelmek için hani bir şey vardır ya, yanıyor yani şu anda.
Kanını, bileklerini kessen sarı kırmızı akıyormuş kanı.
Abi bak. Asistanları filan arıyormuş. Bak o kadar asistanları filan arıyormuş.
Oraya kadar geldik.
Kulüpte tanıdığı kim varsa, devreye sokabilecek kim varsa onları arıyormuş.
Ya,
O kadar.
Herkes
gerçekten çok.
Kendisi gelmek istiyor.
şeyi bekliyor zaten. Biyosunu e, her an Galatasaray yapabilir diye.
Abi daha önce Galatasaray forması giydi biliyorsun Fatih Hoca döneminde.
Tabii.
Yani
iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda e, kiralık olarak forma giymiş.
kiralık olarak. Çok pahalı kadrosu vardı Galatasaray'ın o sezon. Gerçekten Falcao da kadro o kadro muydu?
Yok, e, şeye etki eden
Torreira kaç para alıyor baba şu anda?
Torreira dörde yakın alıyor.
pandemi dönemine gelen pandemi dönemine gelen ara verilen dönem oldu ya, ondan sonra o dönemdi.
O da o kadar işte. Orada aynen.
O dönem.
Abi orada e, Ersin şöyle bir şey var. İbrahim abi söyledi. Kulüp iki milyon euro bonservis bedeli istiyormuş e, Lemina için. Kendisi de dört milyon istiyormuş. Yani Galatasaray'ın masasındaki rakamlar bunlar. E, Galatasaray bonservis bedeli ödemek istemiyor. Çünkü zaten e, Wolverhampton'ın bir e, çözüm aradığı bir oyuncu. Yani oyuncudan çıkmak istiyor. E, yani Galatasaray dışında da bir biliyorsun e, Araplara gitti. Fatih Hoca'nın takımına gitti. Orada e, onay çıkmadı galiba bildiğim kadarıyla.
Evet.